Benim ismim Neriman Gümüş, Nebi Karaketir'in kızı oluyorum.
Ben de oğlu Yahya Karaketir.
Ee, babamız e, yaklaşık on beş yıldır e, siroz tedavisi görmekteydi. En son olarak e, kalçasını kırdı, buraya yattı De- Nevşehir Devlet Hastanesi'ne. E, ve bu süreçte e, ameliyata alınması gerekti. dört gün sonra yoğun bakıma geçti. Yoğun bakımdan ameliyat oldu. E, ve ameliyattan sonra e, bilirubinleri yükseldiği için e, bilirubin filtreleri plazmaferez makinasına ihtiyaç duyuldu. İhtiyaç duyulduktan sonra doktor bey bize bilgi verdi ve kendileri de yüz on iki koordine merkeziyle birlikte e, araştırdılar. Bütün e, kriz merkeziyle beraber bütün şehir hastanelerini, bütün her yeri ve en sonunda Ankara Şehir Hastanesi'nde bulundu bu e, makina. Ve babamı helikopter ambulansla e, oraya naklettiler şu anda ve biz de biraz sonra arkasından gideceğiz. E, Allah devletimize zeval vermesin.
Allah razı olsun. Çok sağ olsunlar. Başımızdaki büyüklerden Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.